O gece rüzgar, dağlardan aşağıya doğru inerken sadece yağmurun kokusunu taşımıyordu. Kalbimde yıllardır yankılanan o eski ismi de getiriyordu, Fadime. Her şey bir anda değil, yavaş yavaş kopmuştu. Tıpkı dağların zirvesinden süzülen bir kar tanesinin, sonunda fırtınaya karışması gibi. Köyde dedikodular dolaşıyordu. Herkes bir şey biliyor ama kimse hiçbir şey demiyordu. Sokaklar sessizdi, sadece ahşap kapıların ardında yankılanan dualar vardı. Ben ise sessizliğin içinde boğuluyordum. Öfke, özlem, pişmanlık. Hepsi aynı gökyüzünün altında, aynı bedende kavga ediyordu. Kırk dönüm çaylık önümde uzanıyordu, bir zamanlar yeşilin bin tonuna sahipti. Şimdi her yaprağı, her dalı, geçmişin küllerini taşıyordu. Bazı yerleri yakmazsın çünkü nefret edersin, yakarsın çünkü unutmamayı seçemezsin. Unutmak da bazen ihanettir, hatırlamak da bir cezadır. Abim bir gün sessizce yanıma geldi. Helallik istedim, dedim, ama içim hala dolu. O da bana baktı, gözleri yorgun ama kararlıydı. Helallik, önce kendinle olur, dedi. İnsan kendini affetmeden başkasından af dileyemez. O söz içime işledi. O günden sonra sustum. Konuşmak artık yaraya tuz basmaktı. Rüzgar konuştu, yağmur ağladı, ben sadece dinledim. Her damla, toprağa düşerken kalbimin ağırlığını biraz daha hafifletti. Şafak söktüğünde, fırtına konağının önündeki deniz kabardı. Gökyüzü kurşun gri, suyun sesi öfkeli. Ama bu bir son değildi, belki de bir arınmaydı. Deniz taşacak dediler, taşsın, varsın her şeyi alsın götürsün. Külleri, acıyı, suskunluğu, hepsini. Ben orada, dalgaların arasında bir dua ettim. Ne intikam için, ne de zafer için. Sadece huzur için. Kaderin beni nereye götürdüğünü bilmiyorum ama artık direnmek istemiyorum. Bazı yollar geri dönülmezdir, bazı yaralar sessizce iyileşir. Ve sonunda, sadece bir cümle kaldı dudaklarımda. Kadere de aşk olsun. Çünkü bazen kader, en büyük sevgiyi bile sınar. Ama aşk, sessizliğin içinde bile yaşamayı bilir.